Sen bu kokuyu şey verdin ya.
He.
<laughs> Hayır.
Bu çok akıllı.
Yok yok yok.
Bu çok akıllı.
Emice. Ben niye korkmayayım? Ne biçim bu? Yedin ya.
Ben diyordum tavuklara alışmayacak, bak onlara da alıştı. Şimdi bekçilik ediyorlar.
Hı? Emice?
Ha, bu altına başkan iniyle ya kızarım tavuklara, bu da kızarlar.
Yedin ya.
He, oraya gelmesinler diye.
Aynen öyle.
Abi ha bunun şeyi nasıl dönüyordu ya ekran? Sen biliyor musun?
Çevirdim donuyu da.
Al çeviririm onu.
Evet.
Şu an böyle gözüküyor. Şimdi bak ha böyle gözükmüyor bak.
Bakayım.
Cihazı döndürün diyor.
Tamam.
Sen böyle mi yaparsın yayın?
He öyle yok ama donması lazım.
Döndürün bakayım nasıl? Canlı yayında şu an.
Donması lazım.
Ayarlara mı girip döndürmen lazım? Ayarlardan mı kapatıyorsun? Öyle bir şey yapman lazım.
An, ha böyle böyle tamam değil mi başka?
Öyle tamam da abi şey ama.
Olsun öyle.
Böyle zor tutuluyor da. Kamera kapandı hemen.
Elini alır.
Ha, böyle oluyor.
O bastım donuya arkaya şeyini.
Emice. Emice. Bak gel bakayım şu poz ver bana. Al al.
Emize poz verir ha. Bayılır poz vermeye. Foto. Ne derler?
<laughs>
Fotojenik.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu an Erkan abinin yanındayız.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Almanya'dan sürpriz misafir geldi Yusuf abi. Beni kaçta aradın Yusuf abi sen ya?
Sen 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 senden sonra. Şimdi saat on buçuk, on bir,
He, ben dedi.
on bir
Ya
on bir, on buçuk,
civarlarıydı.
dedim var ya Yusuf abi genel dedim gelecek Almanya'dan.
on on.
Meğer gelmiş.
Gelmiş. Ben de, ben de bilmiyordum sürpriz yaptı.
He. Sürpriz yaptı evet.
İyi oldu da Yusuf dayı alıştık.
Hava Karadeniz havasını özlemiş ya.
Her sene gelmesi lazım.
İyi akşamlar, sağ olasın, teşekkür ederim. Emize de burada.
Emice burada, Emice aslan. Aslan Emice.
Emize ne yapsın?
Değil mi Emice?
Yorgun Emize, o da beni gibi. Yoruldun mu oğlum? Başkanın Yusuf şeyi Yusuf dayı.
<laughs>
Başkanın YouTube'unu patlatmışlar.
He, haberim var ya.
O adam zaten sahtekar olduğunu herkes söylüyor. Neydi o adamın adı başka?
Elon Musk.
Ama, ama ele, Elon Musk değil mi şimdi?
Elon Musk mı nedir? O var ya başkan o gerçektir, arkadaşın evine kalıyor, eve öyle yatırımdır diyor.
Yok ya.
Ben diyorum saat zimri yapacağın teki ya.
E tamam, benim anlayamadım şimdi o kadar adam var. Yani milyonluk adamlar varken niye?
Ama baksana iki yüz kişi olan bile patlatmış. Bu bir şebeke demek ki de.
Evet.
O acaba şey, ben ben şuradan da
Şirket yani.
Arkadaşlar benim YouTube kanalı olmadığı için Erkan abinin kanalından yayın yapıyoruz.
şey yapayım.
<laughs>
Aynen öyle.
Recep Bayraktar T R'ye abone olun.
Erkan abi beni hiç reklam yapmıyorsun ya.
Anda ondan sonra ondan sonra dedim sana da bu YouTube'dan canlı yayın yap.
Vay öyle diyordun abi. <laughs> Erkan abi bana diyordu ya beni hiç reklam yapmıyorsun.
He ya biz öyle kaldık zaten on sekiz bin altı yüz zemine. Ama video da yapamayız. Uğraşamayız, ilgilenemiyorum.
on sekiz bin dokuz yüz falandı.
Düştü altı yüz on sekiz bin.
Abi video yapamayırım derken şimdi
Düştü mü?
Evet.
şurada şu ortam var ya bak. Abi şunu çek ya, on numara bak. Bunun üstüne ne attın sen?
Çay toz, gübre de.
Çay tozu atmış. Bak burada Erkan abi çilek çilek bahçesi yapmış arkadaşlar.
Bak çay her işe yarar değil mi? Çileklerim var ha.
Burası Erkan abinin çilek bahçesi.
Yeni diktim onları, olamadı ile biraz zaman lazım ha.
Geldi bana ya.
Şeye mi girdin?
Evet.
Bu Erkan abinin çam ağacı.
Şey yapalım, beğenelim de.
Bunu yeni mi diktin Erkan abi?
Bunu aşağı vakıfın önüne var diye saksıya.
Yayını beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. yirmi altı kişi var yayında. Yani kaç tane şey var? on dört tane. Erkan abi sevmiyor musunuz kardeşim? Niye beğenmiyorsunuz?
He ya.
Beğenin şunu. Şu an on, on, yirmi yedi kişi var, on dört kişi beğenmiş. Beğenin. Bak on yedi oldu. on dokuz oldu.
Evet değil mi? Bak demek ki beğeniliyormuş yani. Niye eğleniyor ben anlamıyorum ya.
Tabii bak illa illa söyleyeceğiz.
Beğendin mi ne oluyor başkan?
Ha?
Beğendin mi? Ee, para geliyor sana.
Öyle mi?
Her beğeni para.
Şaka.
Harbi.
O, niye beğenmiyorsunuz?
<laughs> Arkadaşlar Muro da burada.
Muro hedef tahtasında evet.
Muro'yu Erkan abi şuraya Muro'yu yapmış. Bakın Muro burada. <laughs> Buraya hedef tahtasına koymuş Muro'yu.
Onu Beytul çizdi. Beytul yazdı üstüne Muro. Muro'yu geldi sildi Muro.
He, Muro yazaydı.
He he. Oraya sildi Muro. Ben de Zinali miyim? Ama benzemeyeyim Muro. Benziyor.
Benziyor ya. He.
Benziyor tabii. Ayakları aynı o zaten. Eller ayakları aynı o.
Evet. Evet. Bak. Emice ile Pars Reis'i ya arkadaşlar bugün olmadı da getireceğim onu, evet.
He ya Parsi getirsene. Parsi getirsene iyi olur da.
Getireceğim. Bugün Yusuf abiyle beraber geldik.
Aslında Pars çetesiyle bir karşılaştım.
Neye bir şey diyelim? Video yapmayı dayı Emice nöbette dayı.
Parsi çetesi. Şimdi bizim kontesta kızana gelsin biz de Emice çetesini kuracağız.
Ya.
Emice çetesi.
Şimdi burada Mehmet'te kontez var. O kızana geldi mi? Emice'nin e, sülalesi bu Rize'den yayılacak.
Aynen çete.
Köpek getirmedim kardeşim. Biz Yusuf abiyle geldik. Ben kendi arabamla geldim. Yusuf abi zaten Almanya'dan geldi. Sürpriz yaptı bizlere.
Yusuf abi oradan bir hello my friend de de görsünler seni.
Hayırlı akşamlar arkadaşlar.
Almanca benim değil mi?
Hello everybody.
Guten Tag.
<laughs>
Guten Tag ne abi?
Guten Tag, iyi günler.
He, Guten
Guten Tag. Öğrenelim da hazır gelmiş Yusuf abi. Ben biliyorum İngilizce ana dili gibi konuşurum da.
Hmm.
Türkçeyi konuşamıyorum.
He. Şimdi unuttum onu.
Erkan abi bana da hep soruyorlar Erkan abi niye video çekmiyor? Erkan abi buralarda uğraşıyor. Buralarda uğraşıyor. İşi gücü biraz fazla. O yüzden video video yapmıyor. Ara ara yapıyor video. Ara ara yaptığı zaman da e, siz de videolarda yorum yaparak söyleyin ona yapsın. Düğün daha yapmadı. Biz şimdi e, buraya ziyarete geldik. Erkan abi burada doğada tek başına yaşıyor. Erkan abi artık merkeze gitmiyor arkadaşlar. Bütün ihtiyaçları burada. Ee, bir tane keçi aldı. Şimdi keçi alacak.
He.
Keçi sütüyle yoğurt yapıp beslenecek.
Aynen. Aynen öyle.
Ee, ayrıca e, tavukları da var. Yumurta yiyor. Ekmek kullanmıyor. Ee, doğal şiveps ve yumurta, yoğurt, keçi sütü.
Dolaşıyor hepsine de başkan.
Doğal şiveps, su da artık su içiyor.
<coughs> Aynen.
Yani doğadan çıkan. Bayağı bir e, rengi yerine geldi arkadaşlar. Erkan abi dedi ki daha merkeze inmeyeceğim. Şehirde yaşamıyor. Şu an doğada tek başına yaşayan insan. O yüzden videolara çok zaman ayıramıyor.
Gece yatmıyor değil mi?
Yok yok.
Doğanın kralı evet. Burada cinler de var. Erkan abi de cinler sahiplenmiş.
En iyi arkadaşlarım onlar.
Cinler de Erkan abi sahiplenmiş. Şimdi bir tanesiyle de bizim aramızı yapacak herhalde.
Aynen. Müslüman bile ha.
Tamam.
Papazın değiller ya, Müslümansın.
Papaz cin de mi var?
Var tabi. Ula Müslüman ya. Ama ola da benim gibi beş vakit kılamaydı. Ola da cumadan cumaya. Cumadan cumaya kilayla bak.
O ne güzel bir çiçek ya.
Ee, çiçek hastasıyım ben.
<laughs>
Bak abi Yusuf abinin arkasında bir değişik bir şey buldum. Bak biz bak başkan çok güzel. Acayip da çiçek açacak yani bak. O en köşedeki. O ikisi aynı tür.
Evet. Ha bular he?
Evet ama çok güzel bir şey açacak gibi tahmin ediyorum.
Niye bu ya?
İsmini bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, Muro. Muro'ya kafadan atmışlar.
Buraya her yerden var.
Bu Muro arkadaşlar.
Niye o zaman mı senin?
Yok her şeyde tapanca, tapanca, tüfek.
Havalı var ya.
Yusuf abi hem yanımızda hem de buradan canlı yayın takip ediyor.
<laughs> Balıklar görünmez de yok ya.
Balıklar evet arkadaşlar, balıklar da harbi büyüdü ya.
Ama o telefonla gözükmez oradan tamam.
Telefonda gözükmüyor. Evet. Lahana da var senin ne? Oo.
Var.
Haşlama yapma biliyor musun?
Yok öğreniriz da nedir? Öğreniriz öğreniriz.
Düğün ne zaman diye soruyorlar.
Ona uğraşıyorum işte. İnşaatı bitiremedim ki. Ama az kaldı Allah'ın izniyle. Dur bak.
Yavuz'u get Yavuz nerede diyorlar abi.
Ha Yavuz'u gidip bir video yapamadık ya.
Evet, bir gidemez.
Yavuz ne olmuş biliyor musun? Aklım biter.
Öbür köpek öbür köpek yaşıyor mu?
Yavuz'un ha bu cos yere devrildi. Öyle ispiredir. Bozok'ta, Bozok ispirde, İshak abi yadı.
Evet. Kendine geldi mi yani? O
O iltihaplarla çok uğraştılar.
çok
yedi sekiz defa veterinere gittiler, şey çektiler onlar. Şilinga şilinga iltihap.
hadi ya.
Şimdi iyi ama küle de aldı. Bak o da bir video yapmamız lazım. Ya vakit olmaya ki. İnşaatla uğraş, ormanla uğraş.
İşler bitince Erkan abi güzel videolar yapar inşallah.
İşler bitti mi? Sahneye çıkacağız aynen.
Yayını beğenmeyenler beğensin arkadaşlar. Her beğeni Erkan abiye bir teşekkürdür. Beğenin.
Şu anda kaç kişi izliyor? Ben göremiyorum burada.
otuz bir kişi izliyor. otuz altı kişi beğenmiş.
Ha şuradaymış.
üç tane cin var. Fazladan beğenenler cinler.
O Müslüman zinler işte.
Balıklar büyüyor ya. Şevket Danışmaz.
Balıklar efsane oldu.
Balıklar büyüyor. Yavruları görünce büyükleri pişireceğiz.
He, bir yavru görelim beş altı tane tamam.
Abi şu kırmızı pullu olduğu zaman beni çağır bak. O gün var ya. Telefonu da canlı yayın yaparım ya.
Ama o gün aradım da.
Öbür telefonu da sessize alıyorum.
He,
Sessize alıyorum. O kalıyor işte. Hep öyle unutuyorum onu, tamam mı?
o gün balıkları dedi Hüseyin'imize getiriyorum, ben seni aradım. Baktım telefona cevap veremeyince.
Hadi ya.
Sonra yedikten sonra sen aradın.
Kafaya yedim ya.
Yedikten sonra aradın daha diyemedim sana balık yedik balık yedik.
Balıkları bir gördüm dedim. Ay, yazık pişirmeyin mi? Ne olacak la? Balık da bu. Pişirmeyin.
Balık da yiyilir de onu kim diye pişirmeye.
Ee,
Onu yeme bunu yeme çöbre mi yiyecek?
Adı Sihirbaz diye biri. Tanıyor musun? Muro olmasın?
Muro olabilir ha.
Ha. Sihirbaz, Muro musun sen? Benziyor zaten bak, gülen surat at. Ulan Muro.
O çık bak nereye girmiş ha başkan, bak bak. Bak girmiş tavukların kümesine oynuyor bak sağ ol.
Ha? Kim? Ya senin vicdanın... Ya!
Çık dışarı.
Ya!
Çabuk dışarı.
Pezevenk. Çabuk buraya gel.
Ama tavukla üst kata çıkıyor yatağa ya bak.
He, gördüm var evet çıkayla oraya ama sıkmayla oraya ama. Hüseyin gece ağ atacak oraya. Şenol Yılmaz diye biri yazdı.
Ha Hüseyin Emize mi değil?
Hmm.
Hüseyin Emize dereyi biliyordu, atarım buraya.
Buraya öyle herkes ağ atamaz. Erkan abi burada balık tutmayı yasaklamış. Erkan abinin müziğine baksana ya.
Balık tutmak yasak. Aynen. Ha bakayım geliyor.
Erkan abinin arkadaşlar
Fatih Baba. Ee, ne diyor?
yayını kapatacağım. Var mı bir şey söylemek isteyen? Kendinize iyi bakın. Erkan abi telefon görüşmesine gitti. Erkan abi adına hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Kendinize iyi bakın. Erkan abiye bol yorum yapın da video yapsın. Heves etsin video yapmaya. Normalde video yapsa var ya patlatır da üşeniyor. Ortam çok güzel, on numara. Şampiyonlar Ligi'nde gerçek hayattan bir şeyler katıp videolar yapabilir. Evet. Like atanlara teşekkür ederiz. Eyvallah. Video isteyin, evet. Videoları isteyin. Ben de bir video çektim arkadaşlar. Benim çektiğim videoyu Köpeklerimle Dağda Yaşam kanalına yükleyeceğim. Oradan izleyebilirsiniz. Yiğido bana dalıyordu. Ayrıca Recep Bayraktar T R'ye de abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videolara yorum yapın. Görüşmek üzere.